üç çarpı üç çözeceğim. Kaç tane de çözeceğim. Bakalım, başlıyoruz. İlk önce birazcık küpe savaş açtım. Ay yanlış yaptım şu an. Bitti. Dur, kapatma. Şaka şaka. Şimdi arkadaşlar ikinci iki küpümüz daha var. Bunları da çözeceğim aynı video içinde. Şimdi ben bir hemen bozmakla başlayayım. Bayağı bir yaklaştırayım. Birazcık inceledikten sonra üç, iki, bir. Bunda rekorum aslında on iki saniye benim. Ama şimdi o videonun heyecanıyla biraz sürebilir. İşte. Arkadaşlar şimdi üçüncü küpümüze geçiyoruz. Üçüncü ve son küp. Aha. Şimdi arkadaşlar bu küpü de hemen buluyorum. Çok eğlenen bir küp olmamasına rağmen bazen parçaları fırlayabiliyor. Şimdi inceliyorum. Başlayalım. Bir dakika az bozmuşum. Tekrardan başlıyoruz. Tamam, şimdi bozdum. Bir inceledikten sonra. üç, iki, üç, iki, bir.
Hmm. Bayağı bir sürdü nedense bu da. Arkadaşlar az kaldı. Arkadaşlar görüşürüz. Ben bu işi bayağı ilerledim. Hadi görüşürüz.